Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalımda hoş bulduk. Sizler için çok güzel yepyeni Bay Yanlış dizisinden kamera arkası görüntüleri sizler için sunuyorum. Can Yaman ve Özge Gürel'den çok güzel kareler geldi ve herkesin şaşıracağı ve yepyeni karelerle yine bizleri sevindirmeye devam ediyor. Sizler için Bay Yanlış dizisi sevenler 26 Haziran Fox TV'de 20.00'da canlanacak olan dizi bizleri sevindirmeye devam edecek. Evet arkadaşlar, seri seyircileriyle buluşacak ve herkes sabırsızlıkla bu dizinin bir an önce olmasını istiyor. Ve bakalım dizimiz nasıl bir performanslarıyla bizleri sevindirecek. Ve daha fazla bilgi için kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ve benim kanalımı izlemeniz yeterli arkadaşlar. Takipte kalın, takipte kalın ki siz de en son haberlerden haberdar olun. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Yepyeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.